Menengiç Kahvesi Coğrafi İşaret Tescili Avrupa Komisyonu tarafından onaylandı.
Sen de başkan ben yok. Şu bardakları kaldır abi. Şu çay bardakları. Kardeş benim için de yapacağız. Tamam. Orayı boşaltacağız.
Bir alayım abi.
Yok, içerken çekmiyorum zaten de. Ee, senden son bir şey isteyeceğim. Buranın en güzel yeri burası.
Avrupa Birliği'ne girmeyi hak etmiş. Hmm, çok lezzetliymiş.
Menengiç Kahvesi'nin Avrupa Birliği'nde coğrafi tescille alarak Gaziantep'imize hayırlı olsun diyoruz. Ee, daha önce Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in katkılarıyla coğrafi tescil olarak tescillenmişti Menengiç Kahvesi. Ee, bu sabah da yine onun katkılarıyla T O B Başkanı Sayın Fatih Hisarcıklıoğlu, Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Sayın Tuncay Yıldırım, Sanayi Odası Başkanımız Adnan Ünverdi'nin katkılarıyla da e, Menengiç Kahvemiz tescillendi. Bu konuda emeği geçen tüm başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Menengiç Kahvesi tamamen doğal bir ürün. bin altı yüz otuz beşten beri tarihi bir mekan çalıştırıyoruz Tamiz Kahvesi olarak. Menengiç Kahvesi yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı. Çünkü içinde kafein yok. Tamamen doğal bir ürün olduğu için gelen misafirlerimize ikram ediyoruz. Avrupa tescil olarak tescillenmesi bizim için gurur bir kaynağı tabii ki. Ee, Avrupa'da da dışarı ülkelerde de bu konuda elimizden geleni yapacağız.
Kazakistan'dan Gaziantep'e gezmeye geldik. Ee, Gaziantep'in yemeklerini çok beğeniyoruz. Hmm, Baklavası harika. Menengiç kahvesi de çok güzel. Ve bugün Avrupa tarafından Menengiç kahvenin tescillenmesini öğrendik ve mutlu olduk. Çünkü çok beğendik kahveyi de.
Merhaba, ben Cansu. Haftada bir kere veya mutlaka yolum düştükçe Tamiz kahvesine uğrayıp bir menengiç kahvesi içerim. Menengiç kahvesi sütle yapılır ve çok lezzetli oluyor. Birçok hastalığa da iyi geliyor. Avrupa Birliği tarafından tescillenmesi bizi gururlandırdı.